Merhaba arkadaşlar. Köyde direklerimiz değiştiriliyor. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Şu tahta odun direkler değiştirilip yerine demir direkler yapılıyor. Bu kışın iyi olacak. Yani biz kışın kaldığımız için bizim açımızdan çok daha iyi oldu. En azından direklerde kopma, tellerde herhangi bir oynama, bu tür şeyler olmayacak. Şu, şu gördüğünüz makine tam dört ton. Arkadaşlar dört tonluk bir makine. Dün arkadaşlar biraz sohbet ettim. Fiyatları beş yüz altı yüz. Bayağı pahalı aletler. Japon malı. Şimdi biz köpekleri dün ilk defa oraya koyduk ve bu bir gecenin ardından ilk defa kontrolümüz olacak. E, dün yorumlarda Zalım'la Azat'ın e, bir arada olması sıkıntı olabilir diye söylenmişti. Ben çok olacağını sanmıyorum ama şimdi gittiğimizde gördüğümüz bir manzara olursa ona göre önlem alacağız. E, ya da artık az, Zalım'ı dışarıda bırakırız, Azat içeride kalır. Azat'ı çıkardığımız zaman Zalım içeride kalır. E, dediğim gibi çok sanmıyorum ama birazdan gideceğiz. Şu anda burada bir çalışma olduğu için bekliyoruz. Onu da size göstermek istedim. Çok böyle küçük bir espri vardır ya, sen büyüyünce dozer mi olacaksın diye. Aynen öyle bir alet. Ama bayağı da iş görüyor arkadaşlar.
Evet, öyle görünüyor ki biz biraz bekleyeceğiz. Evet, çiftliğe geldik. Yemeklerini verdik. Fıstıkla yavruları köye götüreceğiz tekrar. Köyde kapının önünde kalsınlar. Ee, Duman Hanım ve Sultan dediğim gibi bu aralar yavrulayacaklar. Ona bu aralar biz gelirken bir sürpriz yaşayabiliriz. Burada etli yallarını verdik. Sultan sildi süpürdü. Sularını tazeledik. Duman ve Sultan'da herhangi bir doğum şeyi yok. Ee, dünkü dediğim gibi Azat ve Zalım için işte bir yerde kalır birbirlerine boğabilirler diye. Geldiğimde hiçbir sıkıntı yoktu. İkisi de gayet yerinde yatıyordu. Bir araba geldiği zaman ikisi de çıktılar, beni gördüler. Ee, burası Sultan'la fıs, e, fıstığın, fıstıkla yavruların yeriydi. Ee, burayı e, Azat'ı buraya aldım. Zalım burada tek. E, fıstığı dediğim gibi köye götüreceğiz. Şimdi gelin bakalım. Siz biraz gezin. Evet. Kapılarımız, her yerimiz kapalı. Şöyle bir iki saat sonra geleceğim. Açacağım. E, yerlerine koyacağım. Sonra onları koyduktan sonra zalımı dışarı çıkaracağım. Zalım ve Azat dışarıda durabilirler. Şimdi videolarda e, birçok kez söyledim arkadaşlar. Biz burayı sadece yazın kullanıyoruz. Dumana bakın. Zehire nasıl dikleniyor. Biz burayı sadece yazın kullanıyoruz arkadaşlar. Kış geldiği zaman köyde kimse kalmadığı için biz köye geçiyoruz. Köpeklerimiz tamamen serbestler. Ee, onu tekrar belirteyim. Yani burası yazın kullandığımız bir yer. Kar yağdığı zaman, bir şey olduğu zaman köpekler burada kalmıyor. Ee, en geç Kasım ayına kadar burada kalıyorlar. Ondan sonra köye geçiyoruz. İnsanlar köyden göçmeye başladıkları zaman biz ee, köye dönüyoruz. Zaloş biraz sabret, tamam mı? Açacağım ben seni. Bundan sonra bu sisteme ben de siz de alışacaksınız. Ben de daha yeni yeni başlıyorum bu sisteme. Tamam mı Zaloş Paşa? Sizler de açıl, yavaş yavaş alışacaksınız. Yani dediğim gibi burayı biz arkadaşlar sadece yazın kullanıyoruz. Ee, yazın burada e, çok böyle yağmur şey olmuyor. Hani bir geçtiğimiz zamanlarda biraz yağdı. O zaman da köpekler kendilerini arka tarafta kurtarabilirler. Yani girer arka tarafta yatarlar. Kış geldiği zaman zaten yokuz burada. Ee, yaz geldiği zaman insanlar köye geldiği zaman buraya geçiyoruz. İnsanlar köye gittikleri zaman biz köye geçiyoruz. Yani sistemimiz o şekilde. Köyde zaten bizden başka bir Allah'ın kulu olmuyor. Biz köpeklerimizi serbest bırakıyoruz. Köpekler geziyor, tozuyor, geliyor. Hatta Azap'ın Azap'ın kaybolduğu Dönemde de işte yani tamamen serbest olduğu için alıp başını gitmişti. Onunla ilgili hala ne olduğunu bilmiyoruz. En az en ufak bir ipucuya sahip değiliz. Çünkü sadece gitti ve geri geldi. Yoğun kar, yollar kapalı. Ee, yani kimsenin gelip gitme ihtimali yok. Onunla ilgili bir ipucuya sahip değiliz. Eğer bir insan eli varsa da yani Allah'ım Rabbim ona hak ettiği cezayı verir inşallah. Eğer bir insan eli varsa. Evet, kafeste bu tür şeyler olacak galiba. Bakın burası, buralar gezmeleri için ideal yerler. Faça da zehire aşık ama belli etmiyor. Ağır abi ya, karizması çizilmesin. Karabaş. <laughs> Karabaş neyin peşindesin lan? Arada kaynatmaya mı çalışıyorsun? Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, burada bahçenin içerisinde istedikleri gibi, diledikleri gibi gezip oynayabilirler. Tuvaletlerini belli bir zaman geçtikten sonra bence şöyle olacak. Bir, yani e, açıldıklarını fark ettikleri zaman e, tuvaletlerini çıkıp dışarıda yapacaklar. Çünkü açılacaklarını bilecekler. Belli bir sisteme alışacaklar. Bak bak Karabaş'a bak. Çapkın Karabaş. Lan Faça koş. Çapkın Karabaş bak. Eşşoğlu şeye bak lan. Elinde, elinden alacak zehri. Bak bak işte peşinden ayrılmıyor bak. Çayır. Burası çayır arkadaşlar. Bura, biz burayı yapmadan önce burası normal makine gelip burayı biçer, balya çıkardı. Buradan ya ben bir keresinde buradan e, balyaları tek başıma toplamıştım. E, böyle balyaları makine geçiyor, balyaları yapıyor. Siz balyaları böyle tek bir yere topluyorsunuz. Yaklaşık yüz doksan tane balya ot çıkmıştı buradan. Yani normalde çayır burası. Ama biz burayı kullanıp köpeklerimize çiftlik yaptık. Ha, ileride kapıdan girerse belki babam şu kısmı biçtirebilir. Hem temizlik anlamında hem de yani kırk elli tane balya bile çıksa burada yeterli. Yani o kadar çıkacağını sanmıyorum ama yani şuralar, işte şuralar, şuralar biçilebilir. Zalo Reis aferin. Şimdi bak. Zehirli Paça iki saat gezecekler. Tamam mı? iki saat sonra ben geleceğim.
Onları içeri koyacağım, tamam mı? Sonra sizi açacağım. Tamam mı paşam benim? İkinizi açacağım. Azat'la seni açacağım. Ama bir, bir, bir şartla. Bir yerleri kazmaya, eşip çıkmaya çalışmayacaksın. Tamam mı Azat? Bu merdiveni kaldırmadık çünkü daha işimiz var arkadaşlar. Saclarımız geldi. Bugün babam beli ağrıyor. Ee, bir de bazen yorumlarda şey görüyorum. Yani işte sen çalışmıyor musun? Çalışıyorum arkadaşlar. Niye yani çalışmasam buraya beraber nasıl yapacağız? Yani hem çalışıyorum, çal- işi bırakıp video çekiyorum, devam ediyorum. O sacı da tamamlayacağız. Bu duvarlara ilerleyen zamanlarda bir şey yapılabilir. Bir sıva yapılabilir. Yani mesela bir dahaki sene yapılabilir. Ama benim birçok gördüğüm yerde yani böyle adam yapıyor pirketten. Hiçbir şekilde e, şey koymuyor. Nedir onun adı? Sıva mıva yapmıyor. Adam yıllardır kullanıyor ama biz yapabiliriz. Bak Karabaş. Azap bitti, sen başladın. Baba aha aha aha, aha Karabaş'a bak. Aha. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum sen ne yapıyorsun Karabaş? La paça bu ne yapıyor? He? Bu delirmiş lan bu. La Karabaş sen bazen hakikaten beni kuşkulandırıyorsun ha. Finomino musun lan yoksa sen? Daha büyümeyeceğim mi yoksa? Bak bak eşşoğlu şeye bak bak. Allah'tan paça karakterli bir köpek de sesini çıkarmıyor. Bayağı bir temizlik şart. Şu kapının altını yaptıktan sonra e, şu kumlar, işte şuralar buralar bayağı temizlenmesi lazım. Karabaş zehri çok sevdi. Evet. Onları öyle bırakalım. İçeride gezsinler, tozsunlar, yatsınlar, kalksınlar. Tabii e, büyük bir kısmı burada geçirmeyecekler. Arabaya yatıp farklı manzaralara çıktığımız zamanlar da olacak. E, Zalım ve Azat gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir kavga gürültü yok. E, fıstık ve yavruları aldık, köye götüreceğiz. Zalım Reis, Azat Reis, Sultan Hanım. Bekliyorsunuz, tamam mı paşam benim? Gel bakayım. Bekleyin biraz, tamam mı? Geleceğim, sizi açacağım. Sultan Hanım ve Duman Hanım içeride kalacaklar. Bir gün geldiğimizde büyük sürprizle karşılaşacağız. Yavruların olduğunu göreceğiz. Antika! Antika'ya bak. Antika tam.
Antikaya bakın bakın bakın. Anne bırak bırak, o peşimize gelir. Bak antikaya bak. Wow. Karabaş Reis, Azat bekleyin geleceğim. Bir iki saat sabredin. Alışacaksınız. Her şey sizin istediğiniz gibi yaptım. Her şeyi size göre yaptım. Dur dur dur. Aa, Karabaş çıktı. Aslında iyi oldu bir yandan çıkması. Bak bak nereye gidiyor. Bir yandan çıkması iyi oldu. Çünkü içeride şansını zorluyor. Paşa belki sinirlenip şey yapabilir. Evet, tekrar söylediğim gibi burası yazlık arkadaşlar. Kışın kullanmıyoruz. Onu tekrar belirteyim. E, fıstığı ve yavruları köye götürelim. Kapının önünde olsunlar. Daha böyle şey olsun. Gözümüzün önünde olsun. Ya bu teller biraz şey, onların kafasını falan sıkıştırabilir. Ondan korkuyorum. Dün aslında biraz hem o görüntüyü görmek için de getirdim. Ama bugün alıp tekrar yerine götüreceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Durumlar gördüğünüz gibi her şey yolunda. İki saat sonra gelip Azat ve Zalım açacağım. Gece onları bırakabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.